Bu videomuzda evrimci, Darwinci Celal Şengör'ün matematik bilmediğini itiraf ettiği videoları izleyeceğiz. İzlemeden önce sizlere Darwin'in de matematik bilmediğini anlatmayı düşünüyorum. Evet, matematik bilmiyor, kendisi itiraf ediyor. Bu Darwincilerin her şeyi bu kadar kolaylıkla tesadüfe bağlamasında rol oynayan sebeplerin arasında mantık perişanlığı kadar matematik bilmeyişini de saymak gerekiyor. Çünkü bu konudaki cehaletini Charles Darwin ve malumunuz üzere Celal Şengör kayda değer bir açık yüreklilikle itiraf etmekte. Charles Darwin ise şöyle demektedir. Uzun boylu ve tamamen mücerret bir şekilde düşünebilme kabiliyetim hayli sınırlıdır. Evet, uzun boylu ve tamamen mücerret bir şekilde düşünebilme kabiliyetim hayli sınırlıdır. Bu yüzden metafizik ve matematikte hiçbir zaman muvaffak, yani başarılı olamadım. Evet, bu yüzden metafizik ve matematikte hiçbir zaman muvaffak olamadım. Aynen böyle. Kaynağını da videoda belirtmiş bulunmaktayım. İsteyen araştırsın, doğrulasın. Niye yalan söyleyeyim sizlere? Şimdi sırada ise Celal Şengör'ün videolarına bakalım.
Ama fakat efendim aşağı yukarı şurası 4 kere 8 36 mı ediyor?
Kaç kilometre oradan orası? Kaç kilometre?
Aşağı yukarı bak şurası 3600 kilometre.
Üç büyük pişmanlığınız nelerdir? İkincisi matematik bilgimi ihmal etmiş olmak ki
4 kere 8 36 mı ediyor? Aşağı yukarı bak şurası 3600 kilometre.
yani burada babamın bütün tavsiyelerine rağmen matematiği ihmal ettim.
Ama fakat efendim aşağı yukarı şurası 4 kere 8 36 mı ediyor?
Kaç kilometre oradan orası? Kaç kilometre?
Aşağı yukarı bak şurası 3600 kilometre.